Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere makyaj koleksiyonumu göstereceğim. Daha doğrusu minimal makyaj koleksiyonumdan bahsedeceğim. Çok fazla ürünüm olduğu söylenemez. Böyle bir çekmecem var. Onun içerisinde bulunuyor tüm ürünlerim. Aslında şöyle bir dudak yağım vardı. Bu biraz akıtmış. Amacım bunun içini temizlemek. Temizlerken de sizlere ürünlerimi göstermek. Ben ilk önce bunu temizleyeceğim. Daha sonrasında içerisine koyarken size teker teker gösteririm. Ürünlerimin hepsini temizledim. Şu şekilde koydum. Bütün sahip olduğum makyaj malzemelerinin hepsi bunlar. Fırçalardan daha sonra bahsedeceğim. Şu şöyle kenarda kalsın. İlk olarak benim bir tane maskaram var. O da Golden Rose'un şöyle bir maskarası. Bundan çok fazla memnun olduğum söylenemez. Çünkü kirpikleri birbirine yapıştırıyor. O yüzden çok fazla sevmedim. Ama başka bir maskaram olmadığı için mecburen bunu bitirene kadar kullanacağım. Yenisini de almayı düşünmüyorum bitirmeden. Zaten minimal ürünlerin amacı bu. Yani ben gidip bunun yenisini alsam bunu kullanmayacağım eminim. Zaten sevdiğim bir ürün değil. Mecbur bırakıyorum kendimi yani böylelikle. Bu bitsin, öyle yenisini alacağım. Kullanıp bitirmeye çaba gösteriyorum. Yani ürünlerin israf olmasını istemiyorum açıkçası. Yani şu cımbızı da atayım. Kalem tıraşım. Sonrasında gözle devam edeyim. 3 tane göz kalemim var. İkisi siyah. Şu Maybelline'in göz kalemi. Normal kalem tıraşla açılan. Bunu kullanıyorum. Bu asansörlü göz kalemi. Wet n Wild'ınmış. Bunu daha hiç kullanmadım. Bu da yeşil renk asansörlü bir göz kalemi. Bunun markası da Beaulis markasıymış. Bunu da fazla kullanmadım. Bir ya da iki kere kullandım. Öyle rengi farklı olsun diye almıştım. Heves etmiştim. Başka da göz ürünüm farlarım var. Farlarda da 3 adet pastelin farı var. Bunları da yeni aldım sayılır. Şöyle bir renk var. Turuncu kahvemsi gibi. Şöyle açıp göstereyim hatta. Sonra şöyle ışıltılı bir far var. Bunu da düğünlerde falan sürmek için almıştım. Bir de kahve tonunda var. Bu farlardan memnunum. Yani bence güzel. Yapıları da güzel. Kadifemsi bir yapısı var. Bu 3 farım var.
Tüm göz ürünlerim bu kadardı. Sonra ten ürünü olarak ben fondöten kullanmıyorum. Fondöten kullanmadığım için de BB kremim var bir tane şöyle. Pure Beauty markasının. Kore markası diye biliyorum. Evet, Kore'ymiş. Yani bu üründen memnunum. SPF 50 içerdiği üzerinde yazıyor. Daha çok yaz aylarında kullanıyorum. Benim yüzümde lekeler var. Lekelerimi daha da koyulaştırmaması maksadıyla güneşten korumak amacıyla kullanıyorum bunu. Yoksa normalde ten ürünü kullanan bir insan değilim. Sevmiyorum da bu tarz şeyleri. Bir tane o vardı. Kapatıcı var daha sonrasında. İki tane kapatıcım var. Bu bitmek üzere. Bitti, hani biteceği için yerine bunu almış oldum. Maybelline'in kapatıcısı. Bundan da birçok insan memnun olduğunu söylüyordu. Ben de merak ettim. Yerine bunu almış oldum. İki tane kapatıcım var böylelikle. Benim en çok dudak ürünüm var. Yani ten ürünü olarak şunu atladım. Bir tane de pudram var. Bunu da daha çok yaz aylarında kullanıyorum. Bu da Pastel'in bir pudrası. Bayağı da kullanmışım. Bunu yeni aldım. Yani yazın almıştım daha doğrusu. Tüm ten ürünlerim bu kadar. Sonra aldığım toz olarak yok. Bunu yeni aldım. Krem allık. Bu da SPF 50 içerdiği yazıyor üzerinde. Ben bunu dudaklarımı da kullanıyorum. Ruj gibi renk veriyor. Çok güzel. Şöyle stick bir ürün. Bundan da memnun kaldım. Çok doğal bir renk veriyor yanaklara. Başka bir aldığımda yok. Bunu kullanıyorum. Belki toz bir ürün alabilirim daha sonra. Bilmiyorum. Şu anlık o iyi. Şöyle bir tintim var. Bunu da allık gibi kullanabiliyorum. Dudak ürünlerim bayağı fazla. Yani bana göre fazla. Bu tinti de merak edip almıştım. Bayağı popüler olmuştu. Şöyle bir kırmızı rengi var. Bayağı kullanmışım bunu da. Yeni aldım sayılır. Sonra ruj olarak 3 adet rujum var. Like It'ın şöyle bir ruju var. Bu da yeni. Şöyle bir renkte. Aslında ben bunu aldım. Benim elimde Flormar'ın şöyle bir ruju var. Bunların ikisi neredeyse birebir aynı renk. Ben bunu fark etmemişim. Yani bu renkten sıkıldığım için yeni bir ruj almak istemiştim. Sonra gitmişim bunu almışım. Ya niye aynı rengi alırsın ki?
Online'dan sipariş vermiştim. Farklı bir renk bekliyordum. Daha koyu bir kırmızı bekliyordum açıkçası. Böyle geldi. İade de etmedim. Kaldı. İkisini de kullanacağım artık. Şunu zaten projemde bitirmeye çalışıyorum. Bir de Maybelline'in şöyle likit ruju var. Kalıcı olduğu söylenen ruj. Yani bende çok bir kalıcılık etkisi oldu mu? Olmadı bence. Yani bilmiyorum. Ben bu üründen çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Ben yani likit ürünleri sevmiyorum galiba. Onunla alakalı olabilir. Belki ürün gerçekten güzeldir. Biraz da pahalı bir ürün bence. Gereksiz pahalı yani. Bu da böyle doğal tonlarda bir rengi var. Daha sonrasında Golden Rose'un şu popüler olan lip balm'ı, lip balmlarından almıştım. Bence Nivea'nın lip balmları bu tarz olan var ya, kırmızı renk börtlenli. O buna bin basar. Yani ben bunun pek tadını sevmedim ya. Dudaklarıma sürdüğümde böyle kimyasal bir tat geliyor. O şeyi sevmedim. Verdiği tadı. Ama bir şekilde kullanıp bitireceğim. Nivea'nın yani lip balmı buna bin basar, daha güzel bence. Alacaksanız onu alın. Bunu almak yerine. Sırf popüler diye o kadar para verilmez. Şu akıtan ürünü marketten almıştım. Ay yok, Şok'un markası. Dudak yağı. Bunu da kullanıyordum da akıtana kadar iyiydi. Şu kenarda kalsın. Akmasın yine. Sonra Blistex'in bir lip balmı var, renksiz. Bunu da o kadar kullanmışım. Yani idare eder bir ürün. Blistex'in şöyle naneli lip balmı var. Bundan memnunum. Bu benim ikinci paketim. Dudakları çok kuru bir insanım ben. Seviyorum böyle lip balm tarzı şeyleri. Ruj da çok seviyorum. Bu da bittikçe alacağım bir ürün. Gerçekten nane etkisi, hani nane tadı geliyor. Dudaklarınıza sürdüğünde bir ferahlık veriyor. Ve güzel, ben sevdim. Daha iyi ürünler vardır tabii ki ama şimdilik bunu kullanıyoruz. Blistex'in bir de böyle sıvı gibi olup şöyle beyaz renkte olan bir, bu biraz daha sıvı bir krem var. Losyon gibi dudaklar için. Bu da güzel bir ürün. Ben bunu geceleri yatmadan önce sürüyorum. Dudaklarım çok çatladıysa, kuruduysa sabaha yumuşacık oluyor. Bundan da memnun kaldım.
Makyaj malzemelerimin hepsi bu kadardı. Daha sonrasında fırçalara geleyim. Şöyle bir, bunun adı ne? Sünger mi? Süngerim var. Yani çok makyajdan da anlamıyorum. Bunu da düğün olmuştu. Düğünde fondöten sürmek amacıyla almıştım. Fondötenimi de çok kullanamadım. Tarihi geçti, bozuldu falan. Öyle çöpe gitti. Sonra şöyle bir fırçalığım var benim. Görünüyor mu? Kapaklı, tozlanmasın diye. Tüm fırçalarım da bunda. Bu kadar bir fırçam var. Çok ürünüm olmadığını söylemiştim. Şu pudra fırçam Nascita'nın. Bundan da memnunum. Pofuduk bir fırça. Güzel iş görüyor. Sonra bu da Nascita'nın karıştırma fırçası. Bu da güzel bir ürün. Bu fondöten fırçam. Bunu BİM'e gelmişti. O zaman almıştım ama çok dandik bir ürünmüş. Kırıldı. Yani bir kere yıkamada burası çıktı. Ben bunu Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıp hayatıma <laughs> devam edeceğim. Tabii ki çöpe atmıyoruz. Sonra bunu da BİM'den almıştım ama bu kaliteli çıktı mesela. Lop diye bir marka. Allık fırçası. Bunu yani bir 4-5 senedir kullanıyorum. Bana mısın demedi. Defalarca yıkandı. Hiçbir şey de olmadı. Çok güzel bir ürün. Sonra pazardan şöyle, bunlar beşli bir takım oluyorlar ya, şöyle, pardon. Bir tane daha var. Bir tanesi çöpe gitti. Sünger fırçaydı. Şöyle beşli bir set almıştım seneler önce. Bunları hala kullanıyorum. Çok kaliteli mi? Hayır değil ama iş görüyorlar. Yani uzak bir yere gidersem, seyahate çıkarsam küçük boy olduğu için çantaya at git. Öyle ürünler. Şu da bir farım vardı. Pastelin farı. Onun fırçası, atmadım. Bunu da kullanıyorum. Far paletinin içinden çıkmıştı. Diğerleri de çöp falan. Başka da fırçam yok. Hepsi bu kadardı. Benim tüm makyaj malzemelerim, ürünlerim hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.